Yermük Savaşı'nda 200 bin kişilik devasa Roma ordusu, sayıları ancak 45 bini bulan Halid bin Velid komutasındaki Müslüman ordusu ile karşı karşıya geldi. Romalı komutan Gergeous, önce çıkarak meydanda bağırdı. Halid bin Velid, çık karşıma, teke tek savaşalım. Halid bin Velid atıyla ilerledi. Karşısına dikildi ve vakarla konuştu. Ben Muhammed'in ordusundan bir neferim. Güç bizden değil, Allah'tandır. Gel, sen de İslam'a gir, kurtuluşa er. Gergeous sesini yükseltti. Ey Halid, doğru söyle. Eğer şimdi Müslüman olursam, günahlarım affolur mu? Halid bin Velid cevap verdi. Evet, İslam, önceki bütün günahları siler. Rabbine yönel, yeni bir hayat başlar. Gergeous kılıcını indirdi ve dedi ki, şahit olun, ben Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun elçisi olduğuna iman ettim. Meydanda tekbir sesleri yükseldi. Allahu Ekber. Böylece savaş için çıkan Romalı komutan imanla şereflendi. Müslümanların safına geçti ve aynı gün şehitlik mertebesine ulaştı.